Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir PUBG Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu güncelleme ve ekstra birkaç bilgi daha vereceğim gençler. Onu da söyleyeyim. Bu haritayla alakalı, isimlerle alakalı bazı değişiklikler olmuş. Tabi düzeltirler mi bilmiyorum. Şimdi ondan önce hemen bir iki soru var. Ondan sonra hemen geçelim. Mehmet Akif Yıldırım abi senin o müzikli girişe ne oldu? Evet, birkaç gündür koymuyorum. Bakalım kim fark <laughs> edecek dedim. Fark edenler yavaş yavaş olmaya başlamış. Ya bu intro ile outro ile alakalı bir değişiklik yapmayı düşünüyorum. Hani biraz daha böyle farklı olabilir. Fikirleriniz varsa yorumlara yazın. Yasin soru kesin al lütfen. Arkadaşlarım İranlı, PUBG yasak olduğu için VPN'le giriyorlar. Mecbur. Ban riski var mı? Uzun zamandır giriyorlar ama bir sıkıntı olmadı. Yani büyük bir ihtimalle ban yerler mi yemezler mi bilemiyorum ama normalde VPN sıkıntı. Çünkü bazen kopabiliyor. Ban yeme ihtimalleri de olabiliyor ama tabii yasak sağ yapacak bir şey yok. O riski alıyorlar demek ki. Yani ban yerlerse VPN'den yerler yani. Sabi abi merhaba, hesabım Hindistan'a çekildi, globale çekmek için ne yapmalıyım? Eğer hesabı transfer ettiysen Hindistan'a, yani PUBG Mobile'in Hindistan sürümüne yeni indirilen, daha doğrusu yeni açılana yapacak bir şey yok. Globale geçiremiyorsun. Geçirirsen de orada açmaya çalışırsan bunu ciddi şekilde ban yiyorsun diye biliyorum. 50 yıl ban yiyenler var o şekilde. Evet, şimdi sorular bu şekildeydi. Arkadaşlar gelelim güncellemeye. Güncelleme dün demiştik 8'i. Benim girişte 9'u gözüküyor demiştim şurada. Bir ihtimal bu ama normalde 8'idir diye düşünüyorduk. Yalnız güncelleme yine değişti. Aldılar 9'una. Abi ben anlamıyorum, her gün değişiyor. Burası 175 olmuş. Bunu büyük ihtimal 200 yapana <laughs> kadar ya değiştirecekler. Yorumlara yazın fikirlerinizi. Ama şu da var. PUBG Mobile'in Instagram sayfalarına baktım. Herkes paylaşmış ama tarihi yok. Ama bir yer resmiyle aynı şekilde herkesin paylaştığı yeri paylaşmış. PUBG Mobile'in şey olan resmi sayfalarından şu şekilde burada 9'unu da göstermişler. Diyor ki 9'u gelecek. Ama diğerleri alt tarafta tarih paylaşmamış. Yani bunu görünce artık %100 diyebiliriz herhalde. Ben anlamadım yani. Bunu da değiştirirlerse bir şey diyemeyeceğiz. 9'u güncelleme geliyor arkadaşlar. Burası bu şekilde. Şimdi gelelim bir diğer olaya. Güncelleme ile beraber beta'da dikkat ettiniz mi bilmiyorum. Haritada bazı bölgelerin isimlerinde oynamalar yapılmış. Daha doğrusu neredeyse hepsinde. Yakınlaştırınca fark ediyorsunuz. Şöyle ben size yavaş yavaş göstereyim abi. Şöyle bakarsanız Quarry'nin oraya farklı bir şey gelmiş. Pier West diye. Pochinki'de de farklılık var. Pochinki South var. Pier Gas Station diye bir bölge var. O petrolün olduğu yere herhalde öyle bir isim koymuşlar. School'un orada o taraf var. Rozon yanına oraya da isim koymuşlar. Böyle isimsiz yerlere isim mi koymuşlar? Sanki öyle bir şey mi var?
Yaslayan üst tarafına Stalber Foothills olmuş. Bilmem ne tepesi. No Opera. Aa bak köprünün ismini de koymuşlar buraya. No Opera Köprüsü diye. Bunlar kalır mı acaba? George Bull var. Bir de George Bull Town var yukarıda. Aşağıda da konteynerin olduğu yerin ismi de farklı. Port diye geçiyor orası da. Değişik. Bunları dikkat ettiniz mi arkadaşlar hiç? Bunları eklemişler. Bu arada en son beta güncellemesinde bu dediğimiz patates grafik olayı vardı ya böyle. Yani akıcının da aşağısı bir grafik vardı. O yok şu an. Büyük ihtimal kaldırdılar. O da gelmiyor gibi gözüküyor. Ekstradan uzun şarjörü de düzeltmişler arkadaşlar. Biliyorsunuz PUBG New State'te aynısı vardı. O zaman da demiştik 50 şarjör olacak büyük ihtimal diye. Kanalda da videosu var. Onu da düzeltmişler beta'da. Şu an 50 şarjör alıyor arkadaşlar o silahta. Evet, bilgilendirme bu şekildeydi. Intro ile alakalı fikirlerinizi yazabilirsiniz. Ne yapalım, ne edelim. Outro ile alakalı da. Tarihle <laughs> alakalı da tahmininiz varsa yazın abi. Neden böyle gecikiyor onları da yazabilirsiniz. Evet. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Yok. Pingin normal değil de ama yani eski halini biliyoruz da.
Sanırım tanıyan var abi bizi.
Bilemeyeceğim.
Yani hep yeni tepede.
Hadi atlayalım. Gelen var önümde.
Falan gelebilir.
Bir kişi geliyor şu an. İki kişi. Üç kişiymiş. Oğlum iç içe mi girdiniz lan, ne yaptınız? Onlar en kötüsünü yaptılar şu an bence.
3.
Loot varsa bu binada vardır yani.
3 kişi.
6x pompalı takacağım. DBS. Oğlum pompalı gelmedi değil mi ya? Nerede adam? Geldi mi adam? Şu 6x'i yana çekelim. Lan. Nerede Zafer? Ahmet. Gördüm. Yat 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 yat. Arkada. Binada o. Üst. Tam öldü. Bu direkt duman oldu. Bittiler herhalde. Tamam silah. <laughs> Neyse.
6x var yukarıda. Bende DBS var. Neyse Bizon'u alayım.
Abi SKS var burada. Gel al.
Tamam ben SKS'yi alabilirim ben şey için yani. 6x'im var.
Abi gel gel. Al.
Oğlum öyle bir çektiniz ki yani. Mermisini verseydim bari. Mermi de yok.
Abi mermisini bıraktım. Zafer abi.
Oğlum 7.62 biraz versenize. Abi adamlara bak.
Abi ben Uzi ile pompalı var.
Tamam yeter çektim.
Bomba
Oğlum. Oğlum nasıl loot yapıyorsunuz ya? Aslanın da.
Ya abi ben salmaya çalışıyordum da mobildeki otomatik pompalı
Burada 5.56 var. Aa burada şey var gelin. Silah var. Keskin nişan. Dur onu ben alabilirim ya. SKS'yi atıp. 7.62 var. Şeyse verebilirim bak.
Ben de çok uzi var.
7.62'yi bıraktım ben. İstiyorsunuz mu?
Abi alana gidelim.
İstemiyorsunuz mu? Siz bilirsiniz. Hadi alana. 3'te öldü daha onların. Sende kill var mı? Kimde kill var? Bende 2 var.
ben aldım.
Ha tamam.
Bir de bende var.
3'ü gitmiş o zaman. Millet karşı. Oo. Bir tane yedi. Biraz kaçırdım. 2 kişi kaldı orada. Girebiliriz oraya. Sola dikkat edin yalnız. Abi soldan yemeyelim. Bunlar evde. Karşıya geçmemiz lazım bizim de. Başka çaremiz yok. Onlara başkaları sıkıyor şu an. Bombayı alıyorum. Abi şimdi biriniz şu diğer evi alsa ya ağacı. Arkadaki. Bu öldü. Yalnız bunun arkadaşı var bir yerde. İçeride. Helal. Tamam lootla onu. İki kişi kaldı.
İşaretli bir adam var.
Tamam tamam tamam.
Ağaca girdi.
Karşıya geçiyor. Ben karşıya önüne geliyorum onun.
Geldi burada. Tek katlı da. Ha, ne yapıyor lan bu? Karşıda var biri. Gördüm. Bekle. Bomba atacağım. Kaya arkası. Tamam bekle. Tamam. Helal. <laughs> Adam ne yapacağını şaşırdı. Bir yerden bomba geliyor. Bir yerden <laughs> adamlar sıkıyor. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.